Dünyaları da verseniz bu evlilik olmayacak.
Bu iş yarın bitici, o kadar.
Ben seni hiç sevmedim. Sadece bir hata yaptım, gençlik hatası. Ben hep onu seveceğim.
Bana inat yapayım da.
Yeni işin hayırlı uğurlu olsun.
Ben senin yaşaman için değil, mal mülk, ömrümü canımı veririm.
Beni affet Halil, biz evlenemeyiz.
Melek.
Biraz yalnız kalayım olur mu?
Alpay! Ne istedin Melek'ten ha? Ne istedin bizden? Herkesin hayatını mahvettin, yaptıkların yetti be!
Nikah gününü alabildiniz mi?
Adam öldü.
Nikah gününü aldık ama...
İyi mi oldu lan böyle? Ne istedin bizden?
Benim Adım Melek, Çarşamba günü TRT 1'de.